Sen de mi zarf almaya geldin Sevim?
Kalk! Ne zarfıymış o?
Ne bileyim, zarfını alan gidiyor.
Laf çıkarma Cemil Bey. Kalk Allah aşkına. Herkes bize bakıyor.
Baksın, benim adım Cemil. Bir zarfı yengene ver bakayım.
Cemil şimdi seni bir zarflarım. Sapıttın mı iyice? Kalk!
Hadi Cemil Bey.
Sen de niye gülüyorsun şimdi? Bulamadım mı eğlenecek başka bir şey? Tut şunu.
Yenge vallahi ona gülmüyorum. Sinirlerim bozuldu. Benim de böyle bir huyum var işte.
Benim de kötüdür huyum. Kaldır. Cemil kalk. Kalk diyorum sana. Bağırtma beni Cemil.
Benim adım Cemil. Zarfımı almadan bir yere gitmem.
Ne zarfı sayıklıyor bu?
Hayal yenge hayal. Yok öyle bir şey.
Ben böyle kadınla evlenmem Tertip. Bak nasıl tartaklıyor Cemil amcayı.
Dilek olsa?
Onunla da evlenmem. Ayrıldık zaten. Sevmiyorum artık.
Aa, ne oldu?
Tipim değil. Hoşlanmıyorum artık. Annem bana Almanya'dan kız bulacak.
En iyisi benimki Tertip. Lastik bastik ama.
Ah Galip ah, gözüm görmesin seni. Hasta ettin hayvanımı. Sei doch nicht traurig, Abadi. Mutti ist bei dir, ja?
Tertip amcam uyumuş.
Halt bırak uyusun.
Ha? Kim uyuyor? Amcalar uyumaz. Nereden geliyorsunuz?
Şuradaydık baba. Cemil amca sarhoş olmuş da ona baktık.
Beni uyutup gizli işler mi çevirmeyi düşünüyorsunuz yoksa?
Yok amca.
Kaçın kurasıyız biz oğlum. Sizin beyninizden geçeni anlarım ben hemen.
Anlarsın amca.
Senden kaçar mı baba? Zehirsin zehir.
Ne sandın sen beni evvelallah?
Abadi komm. Buradasın ha Galip.
Buradayım yenge.
Sus! Yenge deme bana. Beğendin mi yaptığını?
Ne yaptım yenge?
Daha ne yapacaksın canım? Hastahaneden geliyorum. Eksama olmuş hayvan. Karaciğeri bozulmuş.
Tüh katil.
Vallahi katil. Biz yokken kim bilir neler yedirdin hayvana.
Bir şey yedirmedim yenge.
Ya yedirmedin. Tamamen gıdadan diyor veteriner. Yazık, yazık.
Yedirmiştir anne. Tüh! Al.
Güzel konuş büyüklerine.
Hayvan kaşınıyor ama Davut böyle böyle yaralar açıldı. Olmaz ki.
Hayvan bu hanım, kaşınır.
Bu da kaşınıyor baba. Demek bu da eksema oldu. Yedi tabii biz yokken Abadi'nin mamalarını o.
Ne? Oh mein Gott, köpek maması.
Yedin mi hayırsız?
Şöyle ucundan tadına baktım amca.
Tüh senin midene.
Ah!
Tüh!